Aşı konusu tartışılmaya devam ediyor. Ben bu kadar büyük gündem oluşturacağını zannetmiyordum ve toplumda göründüğü kadarıyla başka arkadaşlar da genel gözlemleri, bu bir istatistiki sonuç değil, gözlemlerden ortaya çıkan bir sonuç. %40 kadar kişi aşıya kuşkuyla bakıyor. %30 kadar bir kesim kararsız. Bu aşı olacağım diyenler %30 civarında. Ama bu arada son günlerde tartışma konusu olan bazı akademisyenlerin, bazı kişilerin aşı olmayanlara karşı adeta 28 Şubat döneminde başörtülerin kamusal alana girmesini yasaklayan bir anlayış vardı. Ya bunlar noterlere de gidemesinler, bunlara vergi erteleme bir takım imkanlardan da yararlanmasınlar, bunlar uçağa da binemesinler, şehir arası yolculuk da edemesinler. Yani kamusal alana giremesinler. Ne olacak? Herkes zorunlu aşı olacak. Niye? Niye bizi bu kadar çok seviyorsunuz? Nasıl olsa siz aşı olacaksınız. Siz aşı olduktan sonra da mikrop size bulaşmayacak. Yani bizden niye korkuyorsunuz? <laughs> Bunun bir anlamı yok tabii. Saçma sapan bir durum. Kaldı ki aşı konusunda da sadece Türkiye'de birileri buna karşı çıkmıyor. Dünyanın her tarafında buna yönelik endişeler var. İsrail'de endişeler var, Hindistan'da endişeler var. Mesela Hindistan Müslümanları da Çin aşısına karşı, çünkü içinde hayvansal ekstratlardan domuz, inekten ekstrat olduğu gerekçesiyle Hindular karşı çıkıyorlar. Birilerinin böyle bir sorunu yok. Türkiye'den bir dini çevrelerden kendilerine destek bulmaya çalışıyorlar. Onlar kendi görüşlerini söylerler. Yani İmam Şafii parmağı kanayanın abdesti bozulmaz diyor. Hanefi bozulur diyor. Ben Hanefi'yi seçtim. Yani siyasiler bize mezhep biçemezler, içtihat dayatamazlar. Bu tür dayatmalar geri teper. Ama maalesef ısrarla birileri bu aşı projesini, 5G projesi de böyle. Ne bileyim, Türkiye bugün açıklamalar yapılıyor yine uzaya çıkıyoruz diye. Yani Starlink projesine de bizim uzay projesi çerçevesinde onay vermemizi istediler. O da gerçekleşti. Bu sağlık verilerinin Global Network'te paylaşılmasıyla ilgili bir takım sorunlar da yaşıyoruz. Maalesef birileri Dünya Sağlık Örgütü ya da FDA, Amerikan İlaç ve Gıda Merkezi ne derse onu aynen tekrar ediyorlar. Maske tak, maske takıyorlar. Bunu itiraz edenleri de önleyelim diyorlar. Mesela aşıya kayıtsız şartsız evet diyeceksiniz. Maskeye karşı çıkmayı da cezalandıracaksınız. Çünkü bazı arkadaşlar savcılıklarda ifadeye çağrıldı Türkiye'nin değişik bölgelerinde. Yani astım hastaları niye maske takıyor onu anlayamadım. Astım olmasa da zaten yeter oksijen alamıyorsunuz. Bu da hastalığa daha kolay yakalanmanıza sebep olacak. Daha fazla karbondioksit alıyorsunuz. Hastalık daha hızlı, vücut direnci düşünceye daha hızlı yayılacak. Maske takıyorsunuz, mikroplar orada yoğuşuyor. Maske takıyorsunuz, eldiven takmıyorsunuz. Maskenizi çıkartırken elinize bulaştırıp saçınıza götürüyorsunuz. Yani maske takılmaz değil ama maskeyi takmanın bir kuralı var. Maskeyi sürekli yarım saatten fazla takarsanız baş dönmesi de olur. Başka sorun da yaşarsınız. Psikolojik olarak da insan karşısındakini görüyor. Burnunu kapatıyorsun, ağzını kapatıyorsun. Bir gözün açık, gözünde de karşında bir sürü maskeli insan görüyorsun. Bunun psikolojisi de çok kötü bir psikoloji. Ama kimseye laf dinletemiyorsunuz tabii. Yani maske hastalığın bu uygulanış şekliyle yayılmasına ve ölümlerin artmasına sebep oluyor. Aşıların özellikle RNA bazlı o yeni tip aşıların insan hayatında neleri ileride tetikleyeceği, nasıl sorunlara sebep olacağı konusunda yeterli bilgi yok. Sonuçta dışarıdan yüklenen bir data insan DNA'sına yükleniyor ve o yeni bir insan üretiliyor. Bu mikroba karşı insan mutasyona uğruyor. Burada mutasyona uğrayan insan. Bunun etiği ne, ahlakı, hukuku ne? Bunun eğer yan etkileri olursa bundan dolayı da dava açamıyorsunuz. Ama aşıyı yapmak zorundasınız. Böyle bir skandal olamaz. Kaldı ki bunları gerekli incelemeler tamamlanmadığı için acil kutuyla bir takım kurullardan geçiriyorlar. FDA'da doğrudan mesela bunlar riskli bulduğu için normal onay vermiyor ama acil ihtiyaç kategorisinde tekrar piyasaya sürüyorlar. Çünkü artık şirketler devletlerden daha güçlü. Bunu görmemiz gerekiyor. Diğer aşılarda <laughs> tam bir komedi. Hindistan'da aşı üretiyor, dünyaya aşı satıyor. Bu Çin, affedersiniz, Çin çok grip. İlk mikrop Wuhan'da çıktı, Çin'de bitti dediler. Çin aşıyı yaptı, patladı. Ya kelin ilacı olsa kendi başına çalar. Yani bunlar aceleye mi getirdikleri için ayaklarına dolaşıyor? Allah yoksa bunların yaptıklarını başına mı bela ediyor? Düşünsenize, mikrop çıktığı yerde bitti dediler.
Açıklanan ölüm sayısı Çin'de bu salgın ortaya çıkmadan bir yılda ölen insan sayısı geçmişte bir ayda normal gripten ölen insan sayısı kadar değil. Kiminle dalga geçiyorlar? Ve Çin gibi bu konuda sabıkalı bir ülke aşı üretiyor. Türkiye ilk atlayan ülkelerin başında geliyor. Ve tam Türkiye alacak, Çin'de <laughs> hastalık tekrar patlama yapıyor. Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Bunun yani bırakın bilimini, aklı bile, yani basit sıradan bir akıl yürütmeyle bile çok komik bir durum olduğunu anlamak çok da zor olmasa gerek. Bir defa daha sizin tanı kitiniz yanlış. Yani siz daha ilkokulu geçmediniz, üniversitede test hazırladığınızı söylüyorsunuz. Kardeşim siz daha bu mikrobu tanımıyorsunuz. Peki bu mikrobu tanımadan demek ki izole edemediniz. Mikrobu izole ettiğinizi söylüyorsunuz da otopsilerde ölüm sebebini de doğru düzgün bilmiyoruz. Siz o tanı kitiyle hangi insandaki mikrobu baz alarak ilaç ya da aşı geliştirdiğinizi söylüyorsunuz? Bu nasıl oluyor? Bunun bir açıklaması yok ama ben yaptım, oldu. Sonunda işte DSÖ, FDA gibi bir takım kurullardan pataküte geçirip mikrobu üretenler, bunu insanların başına bela edenler şimdi onun ilacını satıyorlar, satmaya çalışıyorlar. Ben çok daha önceden, yani bugün itibariyle 4 yıl öncesinden yazdığım yazılarda böyle bir salgını örgütlediklerini, Çin ya da Hindistan'dan bunu dünyaya yayacaklarını ve buna aşı ve ilaç olarak verecekleri tedavi yöntemlerinin de hastalıktan daha tehlikeli olduğunu, insan soyunu kurutmaya yönelik kısırlaştırıcı etkisi olan ve bir takım hastaların da kısa yoldan ölümlerine yol açacak bir müdahale şeklinde gerçekleşeceğini söylemiştim. O bilgilerimin bende oluşturduğu kanaat hala ve güçlenerek devam ediyor.